Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ulanzi markasının piksel görünümlü masa saatini inceleyeceğiz. Gelin isterseniz yakından bakalım.
Evet, kullanma kılavuzu, bir adet Type-C kablo ve saatimizin kendisi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kısımda bir ışık sensörü var. Sağ sol tuşları ve OK tuşu menülerde gezerken kullanmak için. Ulanzi, e, sanırım burada bir ses çıkışımız var. Type-C girişimiz var. Evet, burada T C sıfır sıfır bir masa saati olarak görünüyor. dört bin dört yüz miliamper, sanırım içerisinde bataryası var. Evet, şimdi açmaya çalışalım. Bakalım eğer içerisinde bataryası varsa belli olur. Sağ ve sol tuşa beraber basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şarjı varmış. Sesimizi de duyduk, açıldı. Evet, Wi-Fi'ye bağlanacak şekilde şu an hazır. Evet, I P adresini de gösteriyor. Evet, bağlantı için telefonumuz gerekli. Telefonumuzun Wi-Fi kısmına giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Ulanzi'nin U-Clock basıyoruz ve bağlanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hemen kendisi Ulanzi'nin arayüzünü açtı. Evet, buradan bizden hangi ağa bağlanacağını soruyor. Gökhan Plus diyoruz ve password'ümüzü giriyoruz. Ağımız ve şifremizi yazdıktan sonra save'e basıyoruz. Clock nokta local üzerinden de bağlanabileceğimizi söylüyor. Gördüğünüz gibi buradan da bağlandı. Evet, şu an saatimizin on dokuz elli altı olduğunu, I P adresimizi ve altıncı ayın yirmisi olduğunu görebiliyoruz. Evet, şimdi bir web browser üzerinden clock nokta local Lokal olarak giriyoruz ve Enter diyoruz. Evet, şu an için Ulanzi'nin arayüzüne girmiş olduk. Evet, şu an için her şey Çince ve en üsttekinin diller olduğunu öğrendim. En üsttekinin bir altına tıkladığımızda İngilizce döndüğünü görüyoruz. Evet, buradan dilimizi seçmiştik. Onun altından e, manuel veya otomatik olarak parlaklığı ayarlayabiliyoruz. Evet, parlaklığı şöyle yüzde yüze alalım. Evet, gece parlaklığını da buradan ayarlayabiliyoruz. Örneğin gündüz yüzde yüzdeyken gece yüzde elliye alabiliyoruz. Birbirine e, geçme hızını on beş saniyede bir olarak ayarlamış. Bunu değiştirebiliyoruz. Evet, e, kayma hızını da altı olarak belirlemiş. Bunları kendi şu hızı altı olarak belirlemiş. Bunları kendi istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, time zone kısmında auto time zone ayarlı. E, saat formatını isterseniz saniyeyi örneğin buradan kaldırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi saniyeyi kaldırdım. Ayın mı önce günün mü önce olmasını ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin gün önce olsun. Yani yirmi buraya aldı. altıncı ayın yirmisi olarak değiştirdik. Evet, haftayı göstersin mi göstermesin mi? Haftayı da göstermesin. Evet, haftanın ilk günü pazar mı pazartesi mi olsun? Biz pazartesi olarak seçtik. Night modunu, yani gece modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Kaçta bittiğini, örneğin on sekizde başlayıp altıda bitiyormuş. Evet, save dedik. Bir sonraki dedik. Evet, burada neleri göstermesini istediğini soruyor. Örneğin hava durumunu göstermesini isteyebiliyoruz. Tabii bunun için çeşitli ayarlar var. Şehir kodunu weather nokta com üzerinden şehir kodunu bulmanız gerekiyor. Ee, bu kısımda da çeşitli sosyal ağlardan ne kadar takipçiniz olduğunu göstermesini istiyorsunuz. Tabii bunun için de A P I key falan gerekiyor. Evet, burada Battery Power'ı açıp Save dediğimizde saatimizin bataryasını da gösteriyor. Gördüğünüz gibi yüzde yüz görünüyor bataryamız. Evet, buradan I P'sini kapatıyorum. Zaten I P'sini bir sefer gördük. Ee, bağlandı. Artık I P'yi göstermesine gerek yok. Şu saatimizi Tarihi ve bataryamızı göstersin yeterli diyoruz. Evet, gayet güzel görünüyor. Benim çok hoşuma gitti bu piksel şeklindeki görünümü. Tabii bununla ilgili daha sonra Home Assistant üzerinden A V Tricks olarak tekrar flashlama yapılıp iç yazılımını değiştirildiğinde daha farklı arayüzlerde yüklenebiliyormuş. Şimdilik bu şekilde kullanacağım ve daha sonra da belki A V Tricks şeklinde Home Assistant üzerinden kontrol etmeyi de gösteririm. Evet, bakalım şimdi saatimiz masamız üzerinde nasıl görünecek.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ulanzi'nin e, masa saatini inceledik. Ben gayet memnun kaldım. Çok güzel bir görünüm var. Bu piksel şeklinde görünümü e, adeta odaya ayrı bir hava kattı. Çok memnun kaldık. E, sizlere de tavsiye ederim ki özelleştirilebilir olması çok daha güzel. İleride özelleştirmesini de Home Assistant'la birlikte entegre edip e, çok daha farklı arayüzler yükleyerek sizlere göstereceğim. Şimdilik e, saatin ön incelemesini yapmış olduk. Ben gayet memnun kaldım. Biz oğlumla beraber onun odasında kullanacağımız için çok beğendik. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.